Evet arkadaşlar, Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden selamlar, saygılar. Bugünkü videomuzda sahne bağlamamıza ekolayzer takacağız. Ben bir tane Fishman ekolayzer takacağız. Çift kapaklı bağlamamız, beyaz polyesterli, polyester işçilikli, taş sedefler var üzerinde. Sahne bağlaması olarak yaptık. Ekolayzerimizi de beraber takacağız şimdi. Evet arkadaşlar, Fishman ekolayzerimizin daha önceden hazırladığımız kalıbını baz alarak şöyle ufaktan bir çizeceğiz. Ekolayzerimizin tam oturması için. Arkadaşlar çizimimizi yaptık. Ekolayzerimizin yerini açacağız. Freze makinesinin kesimimiz bitti. Zımpara takozumuzla şimdi tesviyesini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesimimiz bitti. Tesviyemizi yaptık. Şimdi ekolayzerimizi bir yerinde deneyelim. Bakalım. Evet. Çok güzel bir şekilde kesimimiz bitti. Arada boşluk kalmadan tertemiz oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bağlamamızın köprüsüne göre eşik altı eşiğimizi, kristal eşiğimizi ayarlayacağız. beş buçuk milim. Gördüğümüz bu kanallı eşiğimizi de bağlamamızın ekolayzer manyetiğine göre rendemizle eşiğimizin boyutlarını ayarlayacağız arkadaşlar. Kenarlarının genişlik kısımlarını düşüreceğiz. Yüksekliğini ayarlayacağız. Köprümüz beş buçuk milim olduğu için bunu biraz daha alçaltmamız gerekiyor. beşin altında dört buçuk gibi olabilir. Kristala baskı yapacak çubuğun payını da ayarlamamız gerekiyor.
Birazcık daha alalım. Şu an eşik altı eşiğimizin yüksekliği de dört buçuk milim gibi oldu. Evet. Kenarlarının kalınlıkları biraz fazla. Onu da ayarlayalım. Daha estetik görülmesi için biraz incelik vereceğiz. Zımparayla düzelteceğiz. Evet arkadaşlar. Pişmenin üzerindeki manyetiği kullanacağım ben. Daha önce kullandım, denedim. Netice veriyor. Çok güzel. O yüzden manyetiğe göre eşiği ayarlayacağım. Kendi icatım olan, belki başka usta arkadaşlar da biliyor mu bilmiyorum ama bunun şu sert kısmını, manyetiğin ucundaki sert kısmı baskısı rahat olsun diye şöyle dışarı çıkartacağım biraz delip. Kristalın ucunu dışarı çıkartmak için iki milimlik matkap ucuyla eşiğimizin ön tarafından bir delik açacağız arkadaşlar. Bu deliği açarken yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Yoksa eşik çatlayabiliyor. Fazla baskı uygulamayın arkadaşlar bu işi yaparken. Yavaş yavaş. Evet. İstediğimiz deliğe ulaştık. Şimdi kontrol edelim bakalım. Çok iyi. Kristalimizi yukarı çekmek için buradan da bir delik deleceğiz arkadaşlar. Gayet güzel arkadaşlar. Tahmini olarak şu kadar dışarı çıkartacağımız için şöyle şuradan bir işaret katlıyoruz. Bunu da buradan dışarı çıkartacağız böyle arkadaşlar. Baskı çubuğumuzu da yerleştirdiğimiz zaman olacak şu şekil. Böyle yaparsak bu manyetikten de netice alabiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi işlemlerimizi tamamlayalım. Kristalımızın tam oturup tellerin eşit ses verebilmesi için arkadaşlar ölçülerini çok güzel ayarlamamız lazım. Önceden eşiğimizin yerini işaretlemiştik. Özellikle eşiğin yerini kaçırmayın ki seslerimiz kaymasın. Eşiğin yeri kaymasın arkadaşlar. Evet, işaretimizi alıyoruz. Yine iki milim matkap ucuyla deleceğiz. Arkadaşlar elimin küçük olması avantajından yararlanarak bu manyeti içeriden lehimsiz bir şekilde montaj yapabilmek için hiç kesmeden şu şekilde bu delikten çıkartacağım. Evet. Şimdi montajımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, eşiğimiz tamamdır. Ekolayzer takarken zor işlemlerden birisi köprümüzü ayarlamak. Bunu da hallettik. Köprümüzün yüksekliğinde beş buçuk milim bir köprü yaptık. Sıra geldi montajın arkadaşlar. Montajını da yapalım, ondan sonra ses ayarlamasını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ekolajlarımızın jackını takacağız. Ekolajlarımızın jack kalınlığı da on iki milim geliyor. on iki milim bir delik açacağız buraya. Evet. Yavaş yavaş ilerlemedeki gaye polyesterimizi patlatmamak. Evet arkadaşlar. Jackımızı da çıkardık dışarıya. Jackımızın montajını da yapacağız şimdi. Evet, jackımızın montajı da bitti.
Şimdi ekolazerimizi de yerine montajlayacağız. Ondan sonra işlemimiz bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar. İşlemimizin sonuna yaklaştık. Yine ekolazerimizin montajını yaparak işlemimizi bitireceğiz. Devamlı pil takılacağından şöyle kontrollü bir şekilde bu kapağın rahat açılması gerekiyor. Yine iki milim matkap ucuyla deliklerimizi deliyoruz. Bir delik deldikten sonra böyle vidayla sabitlersek daha da güzel olacak. Diğer deliklerimizi delerken ekolazerimiz kaçmamış olacak arkadaşlar. Sahne bağlamamızın ekolayzer takma işlemi de bitmiş oluyor bu arada arkadaşlar. Arkadaşımız güle güle kullansın. Çok güzel bir bağlama oldu. Biraz sonra yine seslerini de test edeceğiz beraber. Evet, buradan pil takacağımız zaman şöyle açıp kapatacağız arkadaşlar. Rahat rahat açılması gerekiyor böyle. Güzel. Evet arkadaşlar, ekolayzer takma işlemimiz bitti. Bakalım seslerimiz şimdi eşit çıkıyor mu ona bakalım. Güzel.
Evet arkadaşlar, gayet güzel. Seslerimiz net. Ekolayzerimizi güzel taktık. Bağlamamız da çok güzel. Alan arkadaşımıza güle güle kullansın diyoruz. İnşallah bir dahaki videomuzda buluşmak üzere, cümleten iyi günler diliyorum efendim.